Ey kudreti insanları lal eyleyen Allah! Acizlere ey bahşi mecal eyleyen Allah! Teslim ediyor aklı selim hayrette her dem, her kârda izhar-ı kemal eyleyen Allah! İdraki sıfatın bize mümkün mü ki heyhat? Akılları pabendi kal eyleyen Allah! Aşk ateşini kalplere sensin koyan elbet. Alemleri mecnun-u cemal eyleyen Allah. Hal ehlini ağlam ve mesaib ile giryan, biçareyi mehcur visal eyleyen Allah. Ya Rab, kerem et beni dildara kavuştur. Gamginleri azad melal eyleyen Allah.